Her çocuk bir dünyadır ve bu dünyayı anlamanın yolu duygularını keşfetmekten geçer. Amerikan Psikoloji Derneği kitaplarıyla çocuğunuzun duygusal dünyasına yolculuğa hazır mısınız? Hikayelerle büyüyen kalpler. Amerikan Psikoloji Derneği'nin uzmanlıkla hazırladığı kitaplar, çocukların hayal gücünü geliştirirken onları empati kurabilen, özgüvenli ve güçlü bireyler olarak yetiştirmenin kapılarını aralıyor. Hikayelerin sadece bir macera değil, aynı zamanda yol gösterici bir rehber olduğunu birlikte keşfedelim. Peki çocuklarınızı nasıl hikayeler bekliyor? Zürafa yardım istiyor. Yardım istemenin bir zayıflık değil, cesaret olduğunu anlatan sıcacık bir hikaye. Tarçının kabuğu. Okula başlangıç heyecanı ve büyümenin güzelliğini keşfeden minikler için güven dolu bir yolculuk. Üç küçük kuş. Dostluk ve dayanışmanın önemini vurgulayan tatlı bir macera. Sen harikasın. Çocuğunuza benzersiz ve özel olduğunu hissettirecek, özgüven aşılayan ilham verici bir hikaye. Minik kalplerin büyümesine katkı sunarken her hikaye eşsiz bir keşfe dönüşecek. Amerikan Psikoloji Derneği'nin serisi şimdi raflarda.